Minnet Eylemem türküsü, derin bir tasavvuf bakış açısını yansıtan ve halk müziği repertuarında önemli bir yere sahip olan bir eserdir. Bu türkünün sözleri, sadece melodik bir eser olmanın ötesine geçer. Onlar bir inanç sistemini, insanın varoluşsal bir arayışını ve yaratıcıya duyduğu teslimiyeti anlatır. Türkü, Seyyid Nesimi'ye atfedilen bir eserdir ve onun öğretilerini en iyi şekilde yansıtan bir halk şarkısıdır. Nesimi, on dördüncü yüzyılda Azerbaycan'da yaşamış olan bir tasavvuf şairidir ve halk arasında bu türküsüyle tanınmaktadır. Ancak, Nesimi'nin yaşamı ve sözleri yalnızca birer şiir ya da şarkı olmanın ötesindedir. Onun sözleri, tasavvufun temel öğretilerini insanlara aktarmanın bir aracı olmuştur. Türkünün sözlerinde geçen rızkımı veren Hüdadır, kula minnet eylemem dizesi, insanın sadece Allah'a yönelmesi gerektiğini vurgular. Bu, tasavvufun özüdür. İnsan, her şeyin kaynağının yaratıcı olduğunu bilerek, başkalarına veya dünyevi şeylere minnet etmemeli, sadece Allah'a yönelmelidir. Seyyid Nesimi, bu bakış açısıyla, halkına derin bir öğreti sunar. Onun bu öğretiyi halk müziğiyle birleştirmesi, tasavvufun halk arasında yayılmasına ve derinlemesine anlaşılmasına vesile olmuştur. Türkünün anlamı, sadece bir inanç sisteminin aktarılmasından ibaret değildir. Aynı zamanda bir hayat görüşünü de ortaya koyar. Nesimi'nin yaşadığı dönemde, halk arasında dini bir eğitim ve kültürel öğretiler büyük önem taşırdı. Ancak, tasavvufun getirdiği anlayış, halk arasında bazen yanlış anlaşılabilir veya kabullenilmekte güçlük yaşanabilirdi. Nesimi, bu türküyle, halkına derin bir içsel farkındalık kazandırmayı amaçlamış olabilir. Minnet Eylemem, bir insanın içsel huzura, teslimiyete ve saf bir inanca nasıl ulaşabileceğini anlatır. Yaratıcının her şeyin kaynağı olduğunu kabul eden bir insan, dışsal etkilerden bağımsız bir yaşam sürer. Nesimi'nin yaşamına baktığımızda, onun yalnızca bir şair ya da bir tasavvuf ehli değil, aynı zamanda halkın ruhunu anlamış bir insan olduğunu görürüz. Türküde dile getirilen "ben de bir zamanlar baktım bakıldım" ifadesi, bir insanın yaşamı boyunca karşılaştığı her türlü denemeyi, gözlemleri ve içsel yolculuğunu ifade eder. Buradaki bakılmak ve bakmak, sadece fiziksel bir etkileşimi değil, bir ruhsal etkileşimi de simgeler. Nesimi, bu bakışla, insanın içindeki değişimi, arayışı ve nihayetinde Allah'a yönelme yolunu anlatır. Türkünün halk arasında bu kadar sevilmesinin nedeni, onun taşıdığı derin anlamdır. İnsanlar, Minnet Eylemem'i sadece bir şarkı olarak değil, bir yaşam felsefesi olarak benimsemişlerdir. Özellikle Selda Bağcan gibi büyük sanatçılar, bu türküyü seslendirerek, onun evrensel anlamını ve tarihsel önemini gelecek kuşaklara taşımışlardır.
Minnet Eylemem, halk müziği repertuarında önemli bir yere sahiptir çünkü bu türkü, zamanla halkın düşünsel dünyasında derin bir iz bırakmıştır. Türkünün sözlerinde geçen har içinde biten Gonca Güle Minnet Eylemem dizesi, insanların doğaya, insanlara ve hatta kendi içsel dünyalarına olan bakış açısını da sorgulamaya yöneltir. Nesimi burada, dünyevi güzelliklere, geçici şeylere olan bağlılığı reddeder. İnsan, onun öğretisinde, sadece Allah'a yönelmeli, içindeki güzellikleri yaratıcıdan almalıdır. Bu bakış açısı, tasavvufun evrensel bir ilkesidir. Nesimi, bu öğretiyi halk müziği aracılığıyla sunarak, insanlara daha derin bir yaşam felsefesi kazandırmaya çalışmıştır. Sonuç olarak, Minnet Eylemem türküsü, bir halk şarkısından çok daha fazlasıdır. Bu eser, insanın varoluşsal arayışını, Allah'a olan bağlılığını ve dünyevi olan her şeyden daha değerli bir şeyin var olduğunu anlatan bir öğretidir. Nesimi'nin tasavvuf bakış açısını halk müziğiyle harmanlayarak sunduğu bu eser, bugün bile dinleyenlere hem manevi hem de düşünsel bir derinlik kazandırmaktadır. Minnet Eylemem, halk müziği repertuarının önemli bir parçası olarak, hem geçmişe hem de geleceğe ışık tutmaya devam edecektir.